Ben de görüyorum da
Bugün burada Karabük tarihinde belki ilk defa olan bir haberi sizle paylaşmak istiyorum. Karabük ilinin biliyorsunuz akademik başarıda her sene iyi bir başarısı var. Fakat bu sene Türkiye'de 5 tane öğrencimiz, şu anda burada 4 öğrencimiz var. Bir öğrencimiz il dışında olduğundan dolayı gelemedi. 5 öğrencimiz Türkiye'de full yaparak, tam yaparak Türkiye birincisi oldu. Arkadaşlarımız sabahtan beri çalışıyorlar. Sınav sonucu açıklandıktan sonra kitlesel başarıda da Türkiye yüzdelik dilimi, Karabük yüzdelik dilimini incelediğimiz zaman da Karabük ilinin sıralamasının çok iyi bir yerde olduğunu ifade etmek istiyorum. Yani bunu söylerken de çok iddialı söylüyoruz.
Adım Aslı Nur Karabulut, Şehit Murat Akdemir Proje İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Sınava hazırlanırken daha çok hani düzenli ve planlı çalışmaya çalıştım. Yanlış yaptığım soruların arkasından gittim ve zaten ilkokuldan beri çok kitap okuyordum. Onun da çok faydası vardı.
Ben Şeyma Nur Coştu. Mevlana İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Ben LGS'ye hazırlanırken çoğunlukla yeni nesil sorulara ağırlık verdim. Özellikle matematikten ve çıkmış sorular kitabındaki MEB'in dağıttığı kitapları da çözdüm. Yapamadığım soruları öğretmenlerime sordum. Tekrar tekrar baktım. Bunlar bana fayda sağladığını düşünüyorum ben.
Ben Kerem Eserler, Karabük Bahçeşehir Koleji'nde okuyorum. Sınav hazırlanırken daha çok yeni nesil sorulara ağırlık verdim. Bu süreçte kitap okumayı da aksatmadım. Yapamadığım soruların üzerinden gittim. Yani anlamadığım zaman öğretmenlerime defalarca anlattım. Bu şekilde genel olarak hazırlandım.
Ben Deniz Serkan Adabaş. Ben de Karabük Bahçeşehir Koleji'nde okuyorum. Sınava hazırlanırken en büyük faktörlerden biri kitap okumam oldu. İlkokuldan beri süregelen bir kitap okuma alışkanlığım var. Soruları anlamamda çok yardımcı oldu. Ve dersi derste anlayıp üstünden konular üzerinden test çözmem etkili oldu bu süreçte.
Şöyle yapalım. Şöyle sana takdim edeyim. Evet. Şöyle şöyle yapalım ya. Yani bir anlamı olsun. Şunu alalım. Evet. Şunu da şöyle takdim edelim. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Bakalım tebrik ediyorum. Evet. Şunu da şunu da.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Bir dakika abi, ben bulayım.